Altın fiyatlarında son haftalarda yaşanan fiyat artışının ardından ekonomist İslam Memiş yükselişlerin Kasım ayına kadar devam edeceğini belirtmesinin ardından gram altının 6000 Türk Lirası olacağı tarihi açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutması piyasa beklentileriyle örtüştü. Memiş, Eylül ayında Fed'in faiz indirimlerine başlamasını beklediğini açıkladı. 2026 yılı boyunca ise toplamda 5 kez faiz indirimi olacağını öngördüğünü belirtti. Bu gelişmenin altın fiyatlarını yukarı çekecek en önemli unsurlardan biri olacağını dile getirdi. Gram altın fiyatlarında Kasım ayına kadar yükselişin devam edeceğini belirten İslam Memiş, gram altında Kasım sonuna kadar 4500 Türk Lirası seviyesini hedefliyorum dedi. Ancak bu tarihten sonra kısa süreli bir geri çekilme ihtimali bulunduğunu ifade etti. Elinde altın bulunan yatırımcılara acil ihtiyaç olmadığı sürece satış yapmamalarını önerdi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın son faiz indiriminin piyasa dostu bir adım olduğunu söyleyen Memiş, yıl sonuna kadar 3 faiz indirimi daha beklediğini kaydetti. 2026 yılında gram altında 6000 Türk Lirası seviyelerinin görüleceğini açıkladı. Doların da desteğiyle altının yükselişini sürdüreceğini öngördü. Altının güvenli liman olarak konumunu koruduğunu belirten Memiş, gümüşün de yatırımcı portföylerinde yer alması gerektiğini ifade etti. Altın puslu havaları sever. Ancak yatırımcılar portföylerini çeşitlendirmek için gümüşe de yönelmeli dedi. Jeopolitik risklerin gümüş içinde fırsat oluşturabileceğini ekledi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarında kısa vadeli dalgalanmaların olabileceğine dikkat çekerek, yatırımcıların bu süreçte aceleci davranmaması, uzun vadeli planlar yaparak hareket etmesi önemli dedi. Memiş, geçen hafta yaşanan geri çekilme, fiziki altına geçmek isteyenler veya Türk lirası ihtiyacı olanlar için iyi bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Mevcut seviyeler yeniden görülebilir ancak piyasalarda ani değişimler yaşanabilir. Bu yüzden stratejik ve sabırlı olunmalı ifadelerini kullandı. Memiş, alsat yerine uzun vadeli pozisyon korunmalı uyarısında bulunurken, piyasada manipülasyon olduğuna dair iddialarda bulundu. Altın fiyatları yeni haftaya düşüşle başladı. Geçen hafta gram altın 4470 Türk Lirası ile rekor kırdıktan sonra haftanın ilk işlem gününde %1 düşüşle 4420 Türk Lirası seviyesine geriledi. Piyasalardaki yön arayışı sürerken yatırımcılar İslam Memiş'in altın ve gümüş piyasasına yönelik açıklamalarını yakından takip ediyor. Piyasa uzmanı Memiş, son haftalardaki sert yükselişlerin ardından altın ve gümüşte kısa vadeli düşüşlerin yaşanabileceğini ifade etti. YouTube kanalında piyasalarda manipülasyon yapıldığına dikkat çeken Memiş, yatırımcılara kısa vadeli alsat işlemleri yerine uzun vadeli pozisyon tutmalarını tavsiye etti. Memiş'e göre ons altın 3411 doları gördükten sonra haftayı 3397 dolardan kapattı. 3385 dolar seviyesinin kritik direnç olduğunu vurgulayan analist, bu seviyenin üzerinde kalıcılık beklemiyorum. Hedefim 3305 dolar dedi. Ons gümüş 38,33 dolardan kapanış yaptı. Memiş, fiyatların kademeli olarak 37,50-36 dolar aralığına çekilebileceğini belirtti. Gram gümüşte ise 48 TL'ye kadar düşüş olabileceğini ifade etti.
Memiş, ABD-Rusya gerginliğinin azalması ve İsviçre altınlarına getirilen vergi düzenlemelerinin piyasalarda suni dalgalanmalara yol açtığını söyledi. Yatırımcıların düşüş fırsatına yöneldiğini belirterek, önümüzdeki haftadan itibaren altın ve gümüş fiyatlarında geri çekilmeler görebiliriz uyarısını yaptı. Ekol TV muhabiri İrem Naz Aksoy'un haberine göre, küresel piyasaların gözü Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak enflasyon verilerinde. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bu hafta boyunca piyasalarda dalgalanmalar öngörülüyor açıklamasında bulundu. Küresel piyasalarda Trump'ın baskısının hissedildiği değerlendirmesinde bulunan Memiş, Cuma günü Trump ve Putin görüşmesinin önemli olduğunu ve görüşmenin enstrümanları etkileyeceğini kaydetti. Bu hafta yaşanacak gelişmelerle piyasalardaki dalgalanmaların öngörüldüğünü ifade eden Memiş, enflasyon bakımından bütün dünyada yukarı yönlü hareketlerin devam edebileceği ve yıl sonuna dek enflasyonla mücadelenin zorlaşacağı öngörüsünde bulundu. Elazığ Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı, altın fiyatlarına yönelik açıklamalarda bulundu. Yatırımcıya her zaman altının uzun vade yatırım aracı olduğunu aktaran Elazığ Kuyumcular Odası Başkanı Fikret Çakmakçı, vatandaşlarımız günü birlik ticaret yaparak para kazanayım düşüncesinde oldukları için bu kararlarından hiçbir zaman vazgeçiremedik. Bir yatırım aracı olan arsa ve tarla gibi yatırım araçlarında bile vatandaş 2 senenin hesabını yaparken altında bugün alayım yarın para kazanayım düşüncesi her zaman hakim. Biz uyarılarımızı yapmaya devam ediyoruz. Altın her zaman güvenli liman olmaya devam edecek. Özellikle bütün dünya ülkelerinde enflasyonların yüksek olduğu dönemde faizler yükseldi. Faizler yükselince yatırımcı şu an parasını faizde tutuyor. Faizler düşmeye başlayınca yatırımcı altına yönelecektir. Bu da altının gram altının yıl sonunda 5,5 ile 6 bin lira arasında olacağını tahmin ediyoruz. Bu rakamları söylemek için kahin olmaya gerek yok. Zaten dünya ekonomileri ortada diye konuştu. Çakmakçı, altın özellikle şu an devam eden Rusya-Ukrayna, Filistin-İsrail ve İsrail-İran savaşlarının olması altının her zaman güvenli liman olmalarından birisidir. Yatırımcıya her zaman altını öneriyoruz. Altının cazibesi fiyatların yükselip ve düşmesidir. Her zaman altın yükselmez, bazen düşüşler de olacak. Ama altın 1-2 ay 4000'li seviyelerde, diğer aylarda 4500 seviyesine çıkar. Altın yatar fakat sonradan bir anda yükselişe başlar. Vatandaş hiçbir zaman panik yapmasın. Altın uzun vadede yatırım aracıdır. Bugün alabilirsin, yarın düşebilir veya günübirlik düşebilir. Biz günlük olarak altının 54 defa fiyat değiştirdiğini biliriz. Ondan dolayı panik yapmaya gerek yok. Altın uzun vadede hiçbir şekilde zarar ettirmez ifadelerini kullandı. Kayseri başta olmak üzere Türkiye'de altın fiyatlarındaki dalgalanmalar merak uyandırmaya ve altının yanı sıra yeni yatırım araçları da değerlendirilmeye devam ediyor. Bu kapsamda yorumları en çok merak edilen isimlerden olan para piyasaları uzmanı İslam Memiş'in altın ve gümüşe dair yaptığı açıklamalar dikkat çekiyor.
İslam Memiş, uluslararası piyasalarda ons altının 3364 dolar olduğunu söyledi. Geçtiğimiz haftalarda 3411 seviyesine kadar yükselen ons altın verilerinin bir düşüşe neden olduğunu söyledi. Memiş, geçtiğimiz hafta yaptığı rüzgar tersine dönecek uyarısını hatırlatarak beklentisinin devam ettiğini ve uluslararası piyasalarda bir düşüş yaşamasının muhtemel olduğunu söyledi. İslam Memiş, ons altının yukarı yönlü direnç seviyesine vurgu yaparak 3405 dolar seviyesinde olduğunu ve aşağı yönlü olarak ise 3305 dolar seviyesinde bir destek konumu olduğu şeklinde konuştu. Yatırım yapanlar hangi aralığı takip etmeli? Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bu hafta yatırım yapmak isteyen vatandaşların 3305 ve 3405 aralığını dolar bazında yakından takip etmeleri gerektiğini söyledi. Memiş ayrıca, ons altın fiyatlandırmasında 3400 dolar seviyelerine bir atak olacağını, ancak bu seviyenin kalıcı olacağını düşünmediğini söyledi. İslam Memiş, 3400 dolar seviyelerine doğru bir atış olması halinde nakite ihtiyacı olan vatandaşların bu rakamı değerlendirmeleri gerektiğini söyledi. Gram altında nasıl bir oynama olacak? Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın değerlendirmelerinde de bulunuldu. Geçtiğimiz hafta 4470 Türk Lirası seviyesine yükseldiğini belirtti ve yeni haftaya ise 4415 Türk Lirası seviyesinde başladığını söyledi. Gram altının direnç seviyesinin 4450 seviyesi olduğunu belirten Memiş, aşağı yönde ise 3350 Türk Lirası seviyelerinde olduğunu söyledi. İslam Memiş, gram altında ons altın nedenli bir düşüş beklendiğini de dile getirdi. Bu kapsamda elinde altın bulunduranların ve nakit ihtiyacı olanların bu haftayı gözlemlemesi gerektiğini belirtti. Kısa vadeli fiyat hareketlerinin yatırımcıları endişelendirmemesi gerektiğini belirten Memiş, elinde altın ve gümüş olan korkmasın dedi. Memiş, mevcut düşüşün geçici olduğunu vurgulayarak, kısa vadeli düşüş yönlü düzeltme bittikten sonra fiyatlar tekrar sert yükselir. Ana trende odaklanın, plana sadık kalın. Kasım'a kadar bekliyorum. Kasım ayında çok ilginç gelişmeler olacak ifadelerini kullandı. Uzman isim, yatırımcıların paniğe kapılmadan orta ve uzun vadeli hedeflere odaklanması gerektiğini, piyasalardaki dalgalanmaların ise fırsata dönüştürülebileceğini dile getirdi.